Pes etmedim belki ama e, zorlandığım süreçler oldu. Mesela iş bulma sürecinde bu stajyeri bulma konusunda çok sıkışmıştım artık. Üniversite benden e, bir stajyeri istiyordu ve kimseden doğru dürüst geri dönüş almamıştım. O esnada açıkçası biraz böyle içerledim. Hani dedim ki geçmiş kariyerimin bana hiçbir katkısı olmadı. Bu beni böyle ama dillendirmedim bunu ama içimde bunu çok düşündüm dedim. Yani ne yapabilirim acaba falan diye. O esnada işte ertesi gün bana işte telefon geldi şirketten. İşte akşamına da dediler ki sizi kabul ettik dediler. Ve iki gün sonra ya da üç gün sonra e, kontratı imzaladım. Bir gün sonra da işe başladım. Bana bilgisayar verdiler. Mail adresim açılmış. Bilgisayar e, böyle maillerimi kontrol ederken hani orada şey gördüm. Benim hakkımda yazılmış, üst kademe yazılmış yazıyı gördüm. Maili gördüm ortak mailde. Yani şöyle yazıyor ibarede. Yani yani dil seviyesi her ne kadar e, yeterli seviyede olmasa da geçmiş tecrübeleri bize çok katkı sağlayacak diye bir ifadeyi gördüm. O sıra bir e, gerçekten bir duygulandım yani açıkçası. E, çünkü ben bir iki gün önce bunu düşünüyordum. Geçmiş kariyerimin hiçbir katkısını görmedim. Bir, kendi içimden bunu söylüyordum. Orada onu görünce benim motive oldum. Yani açıkçası dedim ki işte öyle değil aslında. Yani o kariyerimiz bizimle beraber geliyor.